Sen...
Başka ne yapabilirdim ki? Bundan başka seçeneğim kalmadı. Çünkü kızın verdiği sözleri hiç tutmuyor. Ve eve getirmek için hiçbir şey yapmıyor. Bu yüzden ben de buraya gelip Ragini'nin sırrını bildiğimi hatırlatmaya karar verdim. Eğer bu sır ortaya çıkarsa çok fena rezil olacaksınız. Ama Ragini bunu umursuyor gibi görünmüyor. Bu yüzden ben gidip hamile olduğunu herkese anlatacağım.
Parineeta sen...
Aa, Parineeta?
Merhaba.
Nasılsın? Ha, mutlu ol, mutlu ol. O gün törende de seni göremedim. Adarş'a sorduğumda da bir şey söylemedi bana.
Aslında anne, araları biraz açılmış. Bu yüzden o gün törene gelmedi.
Öyle mi?
Bu yüzden onu buraya davet ettim. Annesi düğün için şehir dışına çıkmış ve yani sakıncası yoksa burada kalabilir mi acaba?
Aa, tabii. Benim için hiç sakıncası yok. Böyle durumlarda ailen olarak yanında olmamız gerek.
Ben annemin evinin anahtarını getireyim. Orada kalsın.
Aa, tabii. O Bengalli'nin evi zaten boş. Al Şarmişta, içeri götür.
Siz onu bana verin. Ben içeri götürürüm. Sonuçta Bayan Şarmişta'nın bu durumdayken ağır kaldırmaması gerekiyor. Öyle değil mi?
Ne haliymiş o?
Aslında demek istediğim şuydu büyük anne. Az önce Bayan Şarmişta bana bileğini burktuğunu söyledi. Çok canı acıyormuş. Ondan bahsediyordum.
Peki.